Freud, günümüzde yaşasa şu şekilde bir haberle karşılaşma olasılığımız çok yüksekti. Çünkü paraya ihtiyacı olduğundan veya kötü yola düştüğünden değil ama çok uzun bir süre boyunca faydalı olduğuna inandığı için kokaini hem kendisi kullanmış hem de çevresine ve hastalarına tavsiye etmişti.
Ne kullanıyorsunuz?
Hap var, sigara var, eks var, ruj var, toz var. Hepsi var ya.
Peki Freud gibi çığır açmış bir bilim adamı nasıl ve neden kokain gibi zehirli bir maddenin müptelası olmuştu? Tam da bu sebepten, yani yine bilim dünyasında yeni bir çığır açmak istemesinden kaynaklanıyordu. Bilim insanları Freud'un muhtemelen kokaini ilk kez Adana'ya yaptığı seyahatte Hürriyet Mahallesi'ni gezerken rastladığını düşünüyorlar. Şaka şaka bilim insanları Freud'un bin sekiz yüz seksenlerin başında Viyana Genel Hastanesi'nde çalışırken kokaini kullandığını tespit etmişlerdi. İddiaya göre ilaç burun lezyonlarına yardımcı olmak için kullanılıyordu. Freud, The Psychoanalytic Quarterly'de bin dokuz yüz altmış beşte yayınlanan bir makaleye göre Alman bir ordu doktoru olan Theodor Aschenbrandt'ın bir makalesini okuyarak kokainin farkına vardı. Aschenbrandt, ilacı yorgunluktan muzdarip askerleri tedavi etmek için kullanmıştı. O zamanlar Freud'un kendi mesleki itibarını kazanmak için yeni bir araştırma alanı aradığı düşünülüyor. Koka olarak bilinen kokainin yasadışı olmaması da Freud'un bu maddeye ulaşmasını kolaylaştıran bir faktördü. iki Haziran bin sekiz yüz seksen dörtte Freud, nişanlısı Martha Berna'ya uyuşturucuyla ilgili deneyimini açıkça ifade eden bir aşk mektubu yazdı.
Yok içimde bir acı, buldum ben ilacı. Harbiden çok zehir, sağ ol torbacı. Hey! Unutturdu bana aldığım tek duman, sildi tüm izleri yok. Hey!
Freud, müstehcen bir dille yazdığı bu mektupta kokainin kendisini her anlamda ne kadar iyileştirdiğinden bahsediyordu. Mektuptaki şu ifadeler durumu açık şekilde özetliyordu. Ayrıca son depresyonumda tekrar koka aldım ve küçük bir doz beni harika bir şekilde zirvelere taşıdı. Şu anda büyülü maddeye övgü şarkısı için literatür toplamakla meşgulüm. Freud, bin sekiz yüz seksen beşte kokainin erdemlerini öven bir makale yayınladı. Koka Üzerine adlı eserinde kokainin çeşitli tıbbi kullanımları olabileceğini iddia etti. bin sekiz yüz doksan beşte Freud, kısmen depresyonunu hafifletmek için hala düzenli olarak kokain kullanıyordu.
Niye oğlum, sen işicin, ben sana mı bakacağım?
Öyle.
Bugünlük de içme oğlum. Yarın gider Zula'yı patlatırız. Bol bol içersin.
Niye oğlum, sen şimdi ben burada harman mı kalacağım?
Ben bilmem. Paran olsaydı.
bin sekiz yüz doksanlarda kokain etkisi altındayken kendi hastalarından birini neredeyse öldürdükten sonra kullanmayı bıraktığı düşünülüyor.
Biz keyif mi alıyoruz zannediyorsunuz içinde bulunduğumuz durumdan? Zevk mi alıyoruz? Siz üzülüyorsunuz da biz üzülmüyor muyuz? İsteyerek mi bu noktaya getiriyoruz? Bilerek mi bunu yapıyoruz?
Freud, kokain hakkında olumlu terimlerle yazan tek doktor değildi. New England Journal of Medicine'de iki bin on beşte yayınlanan bir makaleye göre, kokainin zarar potansiyeli belgelenmek üzere yalnızca üç sayfa ve ilacın terapötik erdemleri tartışılmak üzere iki yüz kırk sayfa harcanmıştır. A B D'de yasal kalmasına rağmen insanlar bağımlılık potansiyelinin giderek daha fazla farkına vardılar. bin sekiz yüz doksan sekizden kalma bir gazete haberi büyüyen bağımlılık sorununu kokain canavarı olarak adlandırdı. bin dokuz yüzlerin başında kokain, tonikler ve sodalar gibi birçok düzenlenmemiş tüketici ürününde bulunuyordu. Giderek kokainin düzenli kullanımında faydasından çok zararının olduğu ortaya çıkıyordu. bin dokuz yüz on ikide A B D'li eczacılar kokain satışının kısıtlanmasını talep ettiler ve madde bin dokuz yüz on dörtte Harrison narkotik yasasıyla yasaklandı.
Bu arada itirazdan kaynaklı sarı kartlara bir yenisi eklendi. İrfan Can'ın yanına gitti hakem, kırmızı kart. İrfan Can kırmızı kart.